Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte ekranda görmüş olduğunuz gibi kendine müzisyenin sambiyalarını nasıl yaptığını göstereceğim. Evet yeni bir seri başlatıyorum. Bundan sonra kanalda youtuberların veya yayıncıların tasarımlarını yapmayı göstereceğim. Yani şu an ilk video olarak kendini müzisyenin YouTube küçük resimlerinin nasıl yaptığını göstereceğim bir örnekle tabii. Gelecek videolarda da belki bir yayıncının tasarım paketini nasıl yaptığını gösterebilirim. Onu artık bakacağız. Böylelikle bir serimiz başlamış olacak. Şimdi bugün dediğim gibi kendi müzik seninkini yapacağız. Son videosunun tam bir yılını benzetmeye çalıştım ve hemen hemen aynı oldu. Yani bir yazılar dışında ve arkadaki Reyna karakteri dışında hemen hemen aynı oldu. Şimdi Photoshop'umuzu açıyoruz ve buradan dosya deyip yeni diyoruz ve buradan 1280'i 720 olacak şekilde yeni bir katman açıyoruz. 72 çözünürlük ve renk modu da RGB olacak. Tamam diyorum. Ve gördüğünüz gibi geldi. İlk olarak arka planımı siyah yapacağım. Şu şekilde siyah yaptım. Tamam. Şimdi buradan ilk olarak Reyna'mı getireceğim. Buradan Reyna yazarsak şu şekilde bir sonuna şey çıkıyor. Buradan şunu alacağım ben. Bakın zaten biraz aşağı inince hemen burada çıkıyor. Sağ tıklıyorum. Resmi kopyala diyorum. Photoshop'a geliyorum. Dosya diyorum. Yeni diyorum. Bakın kopyal en son kopyaladığınız resmin çözünürlüklerini buraya giriyor kendince. Tamama basıyorum. Sonra Ctrl ve yapıyorum. Ve bu şekilde açılmış oldu. Şimdi bunu buradan keseceğim. Kesmek için de pen tool'umu alıyorum. Ve buradan şu şekilde kesmeye başlıyorum. Şu şekilde kesiyorum. Bakın Hemen öğreteyim. Şöyle getiriyorsunuz. Bakın tut bastınız bir kere ve tuttunuz şu şekilde döndürdünüz mouse'unuzu. Bakın bu bir yay haline alıyor. Bunu böyle bıraktınız ve bunu tekrar mesela şuraya dümdüz geleceksiniz ama burada bir kavis oluşuyor. Bunu engellemek için alta basılı tutarak noktaya bir kere basıyoruz sol ve bu engellenmiş oluyor. Bunu bilseniz yeter. Buradan şu şekilde kesiyoruz. Hemen ben kesip geleyim. bu şekilde geldik. Bakın buradan hemen hop birleştirdik. Bu artık bir yol haline geldi. Sağ tıklıyorum, seçim yap diyorum, tamama basıyorum ve şuradaki simgeye basıyorum ve buradan kopyalanmış oluyoruz. Bakın şu şekilde. Şimdi bunu alıyoruz. Bakın buradan seçim aracımı alıyorum. Buradan sürüklüyorum ve buradan bu buraya sürükleyip bırakıyorum. Bakın bu buna göre büyük geldi. Ctrl T yapıyorum ve buradan şu kilidi açtıktan sonra Bakın bu açık hali şu an. Buradan Y ile küçültüyorum. Şöyle iyidir. Tamam. Sonra sağ tıklıyorum ve yatay çevir diyorum. Bu şekilde koydum. Şimdi buraya da kendi müzisyen gelecek. Bunun için tabi şuradan ben internetten bir fotoğraf buldum. Hemen şunu şurada açıyorum. Gördüğünüz gibi. Bunun için direkt pentool'la yapmayacağız. Bakın buradan hızlı seçim aracını alıyorum ve buradan özne seç diyorum. Evet gördüğünüz gibi kendi kendine seçiyor şurada küçük bir hata var. Şunu yaptık tamam. Bakın normal şuradan geldim. Şöyle seçtim ve kendiliğinden aldı. Tamam. Şimdi buradan tekrar mask geliyorum ve bu da aldık. Şimdi bunu da sürükleyip bırakıyorum. Ctrl T. Bakın buradan büyütüyorum. Yatay çevir ve şu şekilde koyuyorum. Şu an hazır. Şu an hazır gibi. Evet şimdi bakın kendine müzisyenimiz burada. Kendine müzisyenimizi seçiyorum ve buradan filtre ve kamera raf filtresi diyorum. CS6 da yoktur sadece Photoshop CC kullananlar da var bu. Bakın burası açıldı. Temele geliyorum. Buradan renk ayarlarıyla oynayacağım. Temel biraz kenara getirelim çünkü mor bir tem olacak. O yüzden moru da biraz kökleyelim şöyle. Mavi mor karışımı bir şey. Buradan pozlamasını biraz arttırıyorum. Kontrastını biraz arttırıyorum. Açık tonları biraz kısıyorum. Gölgeleri biraz art kısıyorum. Beyazları biraz kısıyorum. Siyahları art kısıyorum. Dokuyu fulliyorum. Bakın dokuyu bayağı bir fullledim. Net netliği de full'luyorum çünkü olay burada bu. O böyle daha bir canlı mı desem nasıl desem. Gözükmenin tek nedeni şu dokuyla netliğin fazla olması. Tamam. Titreşimi biraz kısıyorum. Doygunluğu biraz kısıyorum. Buradan eğriden de yukarıdan Biraz arttırıyorum aşağıdan da biraz kısıyorum. Ve tamam. Bakın oldu. Şimdi aynısını Reyna'ya da uygulayacağız. Buradan geliyorum Reyna'mı seçiyorum. Filtre diyorum. Kamera raw filtresi diyorum. Ve bakın bu da açıldı. Hemen buradan temele geliyorum. Aynı şeyleri buna da uyguluyorum. Şöyle pozlamayı aç biraz. Kontrast aç. Açık tonları kız. Gölgeleri kız. Beyazları kız. Siyahları kız dokuyu fullle, netliği fullle, titreşimi biraz daha şöyle tamam diyorum ve bu da oldu. Gördüğünüz gibi. Şimdi buradan arkası arka planı ayarlayacağız şimdi. Arka planı ayarlamak için bakın fırça aracımı aldım, sağ tıkladım. Buradan yumuşak kenarı seçiyorum ve alta basılı tutarak sağ basılı tutup sağa doğru çekiyorum. Bakın bu fırça büyüyor. Şu şekilde bir büyüklük yeter. Buradan hemen mor seçiyorum. Şu şekilde bir mor. Yeni katmanı açıyorum ve hemen şu siyah arka planımın bir üstüne alıyorum. Ve buradan bir kere tıklıyorum ortasına. Bakın bu şekilde oldu. Bunu hemen doğrusal soldurma yapıyorum. Tamam. Şimdi biraz detay vereceğiz arka planına. Bunun için yeni katman oluşturuyorum. Ve alta basıp sağ tık yapıp sola doğru çekerek bunun boyutunu küçültüyorum. Ve buradan beyazı seçiyorum. Şu şekilde... Shift bakın. Buraya bastım. Sonra Shift'e basılı tutarak getirdim buraya bastım. Bu yol çizdi kendi kendine. Biraz büyütüyorum ve buraya basıp Shift'e basılı tutarak aynı şekilde hop burayı da yaptım. Biraz daha küçültelim. Bu sefer de şöyle yapalım. Şöyle yapalım tamam. Şimdi normal değil de bunu yumuşak ışık yapıp opaklığını biraz kısarsak şu şekilde bir detay gibi bir şey olmuş olur. Tamam şimdi karakterlerimize ışık vereceğiz. Bunun için Yeni katman açıyorum karakterlerimizin üstüne alıyorum moru seçiyorum yine dediğim gibi alt ve sağ tığa basılı tutup sağa doğru çekip büyütüyorum fırçamı ve mesela şuraya bir kere basıyorum başka şuradan gelebilir bir kere basıyorum başka şuradan gelebilir bir de şuradan gelebilir tamam. Sonra buradan geliyorum normal değil doğrusal soldurma yapıp opaklığını kısıyorum bakın bu şekilde karakterlerimize ışık gelmiş oldu. Şimdi yeni katman açıyorum. Bu sefer buradan opaklığını kısıyorum. Bakın fırçam fırçamdayım. Fırçamın opaklığını kısıyorum. Tamam. Bayağı bir kısalım biraz daha. Şöyle. Tamam. Şimdi biraz karakter karakterimizin yüzüne daha da detay gireceğiz. Şöyle şuralarda mora boyayacağız. Bir iki kere tıklarsanız daha iyi olur. Çünkü opaklığı bayağı düşük. O yüzden bir iki kere tıklanması gerekiyor. Tamam bunu da aynı şekilde doğrusal soldurma yapıyorum. Tamam. Şimdi yeni bir katman açıyorum. Bunu da bakın. Bu katmanı getirip şu karakterlerimin arasına koyuyorum. Ve opaklığı buradan fullleyelim. Tamam. Bakın. Şuraya bir kere basıyorum. Şuraya da basıyorum. Bakın. Bu direkt kendine müzisyenin arkasına Reyna'nın da üstüne etki ediyor. Bunu da doğrusal soldurma yapıyorum. Ve opaklığını kısıyorum. Şu şekilde oldu. Evet. Hemen hemen hazır gibi. Şimdi yazımızı yazacağız yazımız için T'ye basıyorum ve yazı aracımızı kendiliğinden seçti ve buraya bir kere basıyorum ben buraya nasıl yapılır yazacağım çünkü bunu videomun kapağında kullanacağım buradan nasıl yaptım ve buradan herhangi bir font seçim font fark etmez kendinizce seçebilirsiniz ben buradan Gotham Ultra'yı seçtim şunu tabi her şeyin üstüne alalım tamam nasıl yapılır farklı bir şekilde bunu da Akira Expanded'la yazayım ya da bunu da katımla yazayım, katımlık olsun. Bunu da katımla yazdım. Tamam. Şimdi yazım'a çift tıklıyorum. Bakın nasıl da çift tıkladım? Bir tanesininkinin beyaz kalmasını istiyorum. Bir iç gölge vermeyelim, İç şıma da vermeyelim, saten de vermeyelim. Saten verip biraz opaklığını kısalım ve buradan uzaklığı şu şekilde yapalım. Tamam. Bir de gölge veriyoruz. Sateni kaldırabilir. Saten pek hoş durmadı. Tamam. Gölge verelim sadece, sonra sağ tıklıyorum, daha doğrusu sağ tıklamıyorum. Yapılara geliyorum, bunun rengini farklı yapacağım. Bakın çünkü arka planına iç içe girmiş. Renk kaplama diyorum ve buradan sarı yapıyorum. Buna da gölge veriyorum ve tamam. Sonra bakın bu ikisini tutuyorum Shift ile, ile T yapıyorum. Ve şu şekilde Shift ile beraber şu noktadan yukarı doğru çekiyorum. Bakın şu şekilde, yazılarda pek iyi olmadığım için o videodaki gibi yapamıyorum. Yani berbatım yazılarda. Bu şekilde oldu. Şimdi tek yapmamız gereken son bir kamera raf vermek. Bu da önemli tabi. Baya bir değiştiriyor. Bunun için en üstteki katmanla en alttaki katmanı shift basılı tutarak seçiyorum. Sonra ctrl'e şey yapıyorum. Ve buradan katmanları birleştiriyorum. Sağ tıklayıp filtre. Kamera raf filtresi. Evet şu şekilde temele geliyorum. Buradan sıcaklığını şöyle sıcaklığını biraz kısıyorum. Buradan renk tonunu biraz açıyorum. Bakın daha mor oldu. Pozlamasını biraz kısalım. Kontrastını biraz arttıralım. Açık tonlarını kısalım. Gölgeleri kısalım. Beyazları biraz arttıralım. Siyahları biraz kısalım. Dokuyu ve netliği biraz verelim. Sisi kaldırma vermeyelim. Dokuyu biraz da arttırabiliriz. Titreşim biraz verelim. Buradan doygunluğu da biraz kısalım. Eğrilerden direkt ortadan yukarı doğru çekiyorum. Bunlara karışmaya gerek yok. O kadar ayrıntıya girmek yok. Biraz vinyet verelim. Tamam biraz dil baya kökledim ben. Bir de gren'i arttıralım. Şöyle gren önemli. Tamam şuradan da kalibrasyona şu doygunlukları biraz kısalım. Tamam bakın o halden bu hale geldi. Görüyorsunuz siz farkı görüyorsunuz. Şu şekilde bitti. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım size yardımcı olmuştur. Dediğim gibi daha fazla bu tarz videolar gelecek. Yayıncıların ve youtuberların nasıl tasarımlarını yaptığına dair. Belki bir video daha iyi gelebilir. Yani Adobe Premiere Pro ve After Effects'e bile girebiliriz. Dediğim gibi umarım videomu beğenmişsinizdir. Video fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi mutlaka unutmayın. Hangi YouTuber'ın, hangi yayıncının ne tasarımını yaptığı, You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're responsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo, you gotta take it slow. You can't be a pro, no it's your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon, and I'll do it cause.